Eda Su, Eda Su çabuk bir acele etmemiz lazım. Sevgilim kaçırıldı.
Ya dur, dur, sakin ol, kaza yaptık, sevgilim mi kaçırıldı ne?
Sevgilim kaçırıldı. Hep senin yeşil gözlerin yüzünden git.
Lan ben ne alaka manyak, sevgilini ben kaçırmadım ki.
Ya benim sevgilim kaçırıldı. Bütün parama da el koydular. Bütün paramı geri almamız lazım. Ben normalde zengin bir insandım Eda Su.
Ya biliyorum ya, sen bütün babamızın parasını yediği için zenginsin tabii. Sen bir de ayrıca benim yeşil gözlerim var diye beni kıskanıyorsun.
Kıskanıyorum arkadaş, kıskanıyorum. Benim niye gözlerim siyah, seninkiler yeşil ya? Ben de yeşil göz istiyordum ya. Of.
Ya üzülme, en azından senin saçların sarı.
Arkadaşlar eğer siz de zengin olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenin, tamam mı? Kanalımıza abone olan herkes inşallah zengin olur. Amin.
Evet arkadaşlar, umarım zengin olursunuz. Yani kanalımıza abone olun.
Evet Eda Su, gel şimdi zengin olmanın formülünü buradaki mağaradan bulacağız, tamam mı?
Mağara mı? Bu ne ya? Burada şeker makinesi var. Ne mağarası?
Şeker makinesi mi? 1 liran var mı Eda Su? 1 lira.
Hayır yok.
Of ya, o zaman şeker makinesini tekmeleyeceğiz. Allah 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 Allah. Heh,
Hiçbir işe yaramadı.
nam. Ben bir tane sakız aldım bile bak. Nam, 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 nam. Çok güzel sakızmış bu. Nam, nam, nam.
Ya, afiyet olsun ya. Oh, ben de şuradaki kitaplarla bir ders çalışayım hemen.
Eda Su senin kafanı vururum bak.
Hayat bilgisi. Aa.
Ders mers çalışma saati değil. Gel şuradan silahımızı alacağız. Ondan sonra kurtarma görevini başarıyla tamamlayacağız, tamam mı?
Oha, burada ne değişik silahlar varmış. Dur hemen alıyorum.
Heh, şimdi de rengarenk merdivenimizden yukarıya doğru çıkacağız Eda Sucuğum, tamam mı?
Ben zıplayacağım buradan.
Yani sen zıplarsan zıpla, zaten uçma gücün var, hala zıplamakla uğraşıyorsun.
<laughs> Oo, aşağı bak.
Dostum bu da ne? What the hell? Al bakalım dostum. Sen de al. Pompalıyla vuruyorum bunları he.
Dur ben bunları uzaktan vuruyorum, uzaktan.
Buf çık çık. Buf çık çık. Sen de al bakayım, sen de al bakayım.
<laughs>
Buf çık çık. Tırra tırra tırra.
Allah.
Bakalım başka var mı bu kerizlerden? Olamaz, bu kerizler yanmaya başlamış ya. Ben yakmadım polis bey, memur bey lütfen.
Ben yaktım, ben yaktım, korkma.
Sen mi yaktın? O zaman seni hapse atalım bir. Şöyle.
Beni niye hapse atıyorsun, ne alaka?
Kızım bu ülkede suçsuz yere hapis yapmak mükemmel bir şeydir, bilmiyor musun sen? Hemen şunu da vurduk.
Ay bilmiyorum.
Şöyle şunu da vurduk. Tamam. Ateş sıkma oralara bak, her taraf buz. Burası erirse sular altında kalırız, tsunami olur burada, tamam mı?
Tamam. Ya, tamam ya, sıkmıyorum Alev.
Tamam, şimdi bu sandığın içine bakacağız. Hadi bakalım ne varmış. Şifre mi? Şifre duruyor.
Bir bakalım bakalım ne varmış.
Ne diyor? Şifre 55, kanala abone ol ve like at ve videoyu beğen yazıyor.
Evet arkadaşlar, lütfen kanala abone olun.
Ya sakın şu dikenlerin üstüne çıkma, tamam mı? Bak bunlar benim popomu çok acıtıyor çünkü.
<laughs> Salak in oradan in.
<laughs> Acıdı her yerim.
Allah. Ya ayaklarım dondu artık.
Dur tamam, buradan çıkacağız. Şimdi şifre kaçtı? 55.
Ha, silah çıktı.
Oo. Bomba atar silah. Bak şimdi Eda'sı, bunu nasıl kullanacağız sana göstereyim mi? Şöyle.
Göster.
Bombardıman zamanı. Alın bakayım pislik hellolar.
Dur.
Hayır, bize doğru geliyor.
Bunlar ne gulyabani mi bunlar? <laughs> Ana!
Gul mal yabani bunlar. Hemen şu mal yabanileri öldürelim. Al lan, al lan.
Tarıyorum, tarıyorum, tarıyorum bunları, tarıyorum, tarıyorum.
Nasıl da tepe taklak oluyorlar gördün mü Eda mal?
<laughs> Evet gördüm.
Aa, bana da vurma. Hayır. Ah, ah. Gulyabani az daha bana elindeki beyzbol sopasıyla kafamı yaracaktı, gördün mü?
Gördüm ya. Sakin olmalısın dostum.
Ne? Orada benim sevgilim Esra yok mu?
Ana!
Bye.
Evet burada.
Ne olur ablam tuttun altın olsun ablam.
<laughs>
Bunu kurtarmamız lazım.
Dur. Aa, etrafta sandıklar var. Acaba onlarla mı kurtaracağız?
Bakayım bu sandıkta ne var? Ya başka bir şifre mi? Benim oyun oynayacak vaktim yok, anladın mı Eda Su? Ne yazıyor?
Tamam. Dur, yanlış kitabı aldım.
Şifre 1 veya şifre 9 yazıyor. Merak etme Eda Su, ben aldım zaten
Şifre 1, şifre 1, şifre 9. Bak bakalım.
O zaman 1'i deneyelim. Olmadı. Demek ki şifre 9 muymuş? Aynen öyle. Buradan bir tane kazma aldım. Elmas. Şimdi
Oha, elmas kazma mı verdiler beleşten?
evet, beleşten elmas kazma verdiler. Gel bakalım sevgilim. Ne olur ablam tuttun altın olsun ablam.
<laughs>
Tamamdır.
Esra burada beklesin.
Esra burada beklesin. Biz gidip mağaranın geri kalanını yapalım. Benim paralıcıklarımı kurtaralım, paracıklarımı, tamam mı?
Tamam tamam tamam, hemen kurtarmalıyız paracıklarını.
Yanın lan pislikler, alın lan.
Allah.
Zaten burası ateşli ateşli Razer bir yermiş. Hemen şöyle.
<laughs> Evet.
Işıklı mışıklı Razer.
Allah.
Alın bakalım, alın bakalım.
Ya her seferinde lava düşmeyi nasıl başarıyorum ya?
O da senin kerizliğin yani açıkçası Eda Mal. Bakalım.
Ne varmış o sandıkta?
Anahtar var. Bu anahtar.
Anektar çıktı bir adet anektar.
Anahtarlar dolabın altında kalık beni arı mı?
<laughs> Bilmiyorum. Neyse. Aa, aç kapıyı, aç kapıyı.
Niye açılmıyor bu? Hah, sonunda açıldı.
Ha?
Al pislik al. Sen de al. Paramı çaldınız hepiniz.
Allah.
Baksana.
Manyak Hello Neighbor'lar var burada.
Eda bu Hello Malbırlar benim paramı çalıp onunla protein tozu almışlar. Baksana, yoksa bu nasıl bu kadar kaslı olsun bunlar?
<laughs> Normalde bunlar zayıf.
Zargan bunlar normalde. Heh. Burada bir tane motosiklet var. Buradan da böyle bu motosiklete açıl susam açıl diyorum. Ondan sonra
Sen aç, ben motosikletle gitmeyeceğim.
senin zaten ehliyetin yok, benim var. Bismillahirrahmanirrahim. Geronimo.
<laughs>
Hala gitmedim ya. Ben sana yanına gelmiştim. Neyse.
Bir şey olmaz, gel buraya.
Bakalım burada ne var. Aa!
Kapa burayı, kapa kapa kapa.
What the hell man? Dostum bu da neydi adamım dostum.
<laughs> Çok korkunç değil mi?
Neyse şimdi içi dolu benzin bidonunu lava atacağım, patlayacak. Al bakalım. Tamam, bu kadar basit.
Allah! Hades.
Olamaz.
Hades var orada.
Hadesler bizi gördüğü gibi gelmeye başladılar. Hem de suyun içindeler bak, yanmamak için, görüyor musun?
Gördüm ya. Aa, Gulyabaniler de bize doğru geliyor.
Bana neden Batı'nın ejderi derlerdi bizim geldiğimiz mahallede, biliyor musun Eda'sı?
Bilmiyorum.
Çünkü işte bu yüzden.
Allah! Neler yaşıyor? Allah nasıl koşuyor üstümüze, görüyor musun?
Tamam, ejderha gibi alev sıkıyorum ağzımdan, püskürüyorum resmen, gördün mü?
Gördüm gördüm. Tam bir ejderha gibisin ha.
Ejderha yılan Faruk derlerdi bana orada.
Anladım.
Şimdi burada ne varmış? Bakıyoruz. Bir tane sandık. İnşallah param buradadır. Evet, param burada, külçe külçe altın.
Evet. Hadi al bunları, al bunları.
Yavaş yavaş şöyle dışarı çıkarttım bunu, tamamdır. Oo, mis gibi vallahi, bir sürü altın, bir sürü altın, süper.
Ya sen zenginsin, birazını da bana versene ya. Biz kardeşiz sonuçta, değil mi?
Dur tamam, birazını sana vereceğim şöyle. Şöyle. Heh. Al.
<laughs> Bu ne ya?
Sana çeyrek altın verdim, nesini beğenmiyorsun?
Ben bunu yakarım arkadaş.
Aa, nimet yakılır mı hayvan pislik?
Nimet mi o? Mal, mal herif seni.
Arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın ve de bay bay.